Arkadaşlar merhabalar. Ee, daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz ki on beş Mart'ta bu kazım yatmıştı Gürke. Ee, Sebastopol olan. Daha sonraki günlerde de yerli kazım yatmıştı. Şu an takriben otuz yedi gün oldu. Biz dün yumurtaları, dün değil önceki gün yumurtaların e, içini kontrol ettik. Aslında hepsi dolu ama hepsinde ölüm gerçekleşmiş. Yani e, kazlarım çıkmayacak, civcivlerim çıkmayacak. E, ve artık bu yüzden bu hayvanları gürkten kaldırmam gerekiyor. Yoksa bunlar bayağı daha yatacaklar. E, çok yazık olacak yani kendilerine. O yüzden artık e, yumurtaları altından almam gerekiyor. <sighs> Bu çok üzücü bir durum. İnşallah hiçbiriniz yaşamazsınız. Hafsa. Tut kızım. Ve şu an siz öyle bir şeye şahit olacaksınız ki bu hayvan e, gürkte yattığı sürece tuvaletini bile yapmıyor. Gürkten alır almaz yapıyor. Yani zayıfladılar da zaten. Artık çıkın, artık özgürsünüz. Kalkın. Yani olmayacak. Anlaşılan olmayacak. Tamam, ısırabilirsin. Isırabilirsin. Tamam. Tamam. Sakin ol. Gel. Gitmemiz gerekiyor. Gel. Çık. Yazık günah. Boşuna yatmayın. Yok yani. Gel. Hadi git. Hadi git. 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 Aa! Burada oluşan kokuyu tahmin edemezsiniz. Gitmiyor ya. İnanılmaz gitmiyor. Şimdi ben sağlam yumurtaları alacağım.
Hayır. Yatmayacaksın, yatmayacaksın. Bunlar bugünkü yumurtalar. Oğlum yok işte, ölmüşler, ne yapayım yani? Yok. Var da ben mi bırakmıyorum? Hadi çıkıyoruz. Anlıyorum, bırakmak istemiyorsun yumurtalarını ama yok. Şu bugün yumurtlamışa benziyor. Hadi kalk lütfen. Yok ki. Sana yazık, kalk. Kalk bebeğim, yok yok, yavrun yok. Yok yani. Ah. Patladı resmen yumurta. Yok. Arkadaşlar. Bütün yumurtalarım maalesef ölü. Benim yumurtalarım